Haydi bakalım, bismillah. Haydi bismillah.
Samsun T Tipi Kapalı ve Açık Ceza İnfaz Kurumunda "Bu ellere sanat yakışır" sloganıyla tutuklu ve hükümlülere yönelik açılan el sanat kurslarının sergisi açıldı. Bir alışveriş merkezinin bahçesinde düzenlenen sergi ilgi gördü. Üç gün sürecek olan serginin açılış törenine Samsun Vali Yardımcısı Emin Çolak, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan, Samsun Cumhuriyet Başsavcısı Mehmet Sabri Kılıç, Adalet Komisyonu Başkanı Nahit Köseoğlu katıldı. Sergide cezaevinde bulunan hükümlü ve tutukluların yaptıkları el emeği göz nuru ürünler satışa sunuldu. Samsun Cumhuriyet Başsavcısı Mehmet Sabri Kılıç, serginin açılış konuşmasında emeği geçenlere teşekkür etti. Başsavcı Kılıç şunları söyledi.
Ceza İnfaz Kurumumuzun el ürünleri sergi açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Samsun T tipi Kapalı ve Açık Ceza İnfaz Kurumu'nda hükümlü ve tutukluların verimli, üretken bireyler olarak toplum yaşamına uyumlarını sağlama, salı verilmelerinden sonra gelir getirecek bir meslek edinmelerine yardımcı olma çalışmaları kapsamında kurumumuz tarafından düzenli olarak mesleki ve sanatsal kurslar açılmaktadır. Bu kursları Milli Eğitim Müdürlüğümüzle, Halk Eğitim Müdürlüğümüzle yapmış olduğumuz protokol çerçevesinde gerçekleştirmekteyiz. Ceza İnfaz Kurumumuzda iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında Eylül ayından bu yana meslek edindirme çalışmaları kapsamında açılan bakır işlemeciliği, seramik obje yapımı, örgü oyuncak imitasyon takı tasarımı ve kalorifer ateşçiliği kurslarında üç yüz altmış beş tutuklu hükümlü başarı göstermiştir.
Faruk kolay gelsin.